Efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz efendim, dinliyoruz sizi.
Nur Hanımcığım, Selin Hanımcığım, böyle
Canım.
Merhaba.
güzel dünyaları aydınlatıp bu güzel insanlara bu bilgileri sunduğunuz için size sonsuz teşekkür ediyorum.
Ne tatlısınız.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Asıl ben size teşekkür ediyorum. Ben ve konuklarım. Neden? Siz varsanız biz varız.
Hiç sizi kaçırmıyorum, hayranınızım, sürekli izliyorum.
Estağfurullah.
Selin Hanım'ı öpüyorum.
Ben de sizi.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun, sesiniz çok enerjik geliyor. Derdiniz yok demek ki.
Var, çok var, çok var.
<laughs> Canım.
Var mı?
Bir tanem ben şöyle ikinci evlilik, bir evlilik yaptım, 24 yıl yaşadım.
Tamam.
Vefat.
24 yıldan sonra aşırı alkol, kumardan dolayı ayrıldım.
Ah canım benim ya.
Ayaklarımın üzerinde durdum, çocuklarımı büyüttüm, evlendirdim.
Hı.
Ne güzel.
Kendime sıra geldi, bir hayat arkadaşı seçeyim dedim. Abdestli, namazlı. Benim evimde oturan bir insanla tanıştık.
Tamam.
Kısa bir sürede ailesi falan. Dedim iyi. Daha ben ne isteyeyim? Onun eşi ölmüş. Ben de eşimden ayrıldım. Evim var, arabam var, dört dörtlük her şeyim var.
Süper.
Çalışıyorum.
Harika.
Her şey iyi.
Adam da bir valiziyle geldi. Emekli olacağım dedi bana devlet dairesinden.
Çok tatlısınız ya. Bir valiziyle geldi diyor.
Olamadı, yalanmış, yalanmışlar. Neyse 3 ay falan bir mükemmel yaşadık. 3 aydan sonra beni aldattı.
Kandırdı yani sizi.
Rüyamda gördüm. Kısa boylu bir bayan, Urfalıymış bayan.
Nasıl?
Eşim de Urfalı.
Tamam. Ama ne olur şey, hani memlekete mal etmeyelim bunu, olur mu? O tamamıyla kişisel bir şey yani.
Tamam, tamam.
Evet.
<laughs> Ondan sonra ben bunu araştırdım. Tamam, tamam. Araştırdım, bir hafta inceledim. Telefonu kontrol ettim. Her gün işe gelmeden kapanıyor. Evden çıkınca tekrar aranıyor. Her gün böyle bir 10 gün. Ondan sonra bu numarayı arama gereği duydum. Aradım hanımefendi kalın bir sesle. Dedim ki kim arıyorsunuz? Ne için bu numarayı arıyorsunuz dedim. Dedi ki biz dedi evleneceğiz dedi. Allah Allah dedim.
Aa,
Ha,
Nasıl oluyor dedim. Yok evleneceğiz. İyi dedim tamam. Neyse bir gün iki gün geçti. Daha bir emin olayım dedim. Biraz daha takip ettim. Ondan sonra eşim bana seviyorum, aşığım, seni tapıyorum. Ama her şeyimiz dört dörtlük. Benim hizmetim, hürmetim, ne bileyim evim, barkım, maddiyat, maneviyat bir yok.
bol miktarda senin paran tabii, değil mi?
Bir de yılların
İnanamıyorum.
Senin paran.
özlemi var bende.
Size burada güzellikler sunarken, böyle aşk dolu sözler sunarken başka cevizler kırıyormuş adam yan tarafta.
Evet.
Evet. Neyse bunu yakaladım, çıktı meydana. Bana aşkım canım cicim deme dedim. Neden? Çünkü dedim sen aşkını bulmuşsun. Bana şaka geliyor, bana dalga geçtiğin geliyor, bana hiç inandırıcı gelmiyor. Kur'an'a el basıyor, seni seviyorum ediyor. Seven adam böyle mi yapar dedim. Neyse ben kadını tabii savcılığa şikayet edeceğim falan gibisinden tehditlerde bulundum. Kadın arıyor aramıyor bilmiyorum. Gizli telefonuyla tekrar ben birinin telefonuyla aradım. Telefona ulaşılmıyor. Demek ki telefonu iptal etmiş.
Tamam.
Aradan biraz zaman geçti. Tabii ayrıldık eşimden biz. Ayrıldı. Bu ayrı yerlere gitti. Tekrar yalvar yakar, yalvar yakar, yalvar yakar geri bir araya geldi. Benim evime, evimde oturuyoruz zaten. Ondan sonra bir sene sonra sürmedi. Tekrar bir torunu yaşında bir bayanla. O da o tarafla.
Yani şunu demeye getiriyorsunuz. Sizin paranız öbür taraftan da beyzade gençlerle, başka kadınlarla. Görüyor musun sen ahlaksızlığı?
Aha, aha. Şimdi tekrar affetmiyorum bunu.
Hayır.
İçimde soğukluk oldu. İlişkim, şuyum, buyum, hiçbir şeyim kalmadı. Ama kendi beni bırakmıyor. Ben de artık nefret ettim.
Bir şey sor. Ben de olsam ben de bırakmam ki.
Soğudum. Bitkindim.
Ben de olsam ben de bırakmam.
Yani ben artık
Ekmek
Muhteşem bir kadın.
noktayı koydum ama yalvarıyor bana.
yalvarsın sen o laflara hiç bakma. Seni seviyorum aşkı hiç.
Ne yapabilirim Selin Hanım veya Nur Hanım, sizden bir yardım istiyorum.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Burayı çok dikkatli dinleyin. İlişkiyi böyle yaşadığımız boyutta erkeğin yalvarması bizim aslında bir anlamda onurumuzu da böyle okşuyor.
Hepsi yalancı.
Gururumuzu okşuyor. Ama bunlar en tehlikeli sular.
Hı hı.
Selin abla anlat.
Evet. Şimdi ayrıldık derken resmi evliliği mi bitirdi ayrıldınız yoksa ayrı evlere çıktınız?
Yok, yok. Yok, ayrı evde çıkmadık. Bir evde iki yabancı gibi yaşıyoruz şimdi.
İyi, yazık değil mi? İlk 24 sene maşallah kumardı, işte içkiydi çekmişsin. Ondan sonraki hayatında tatmadığın bir de ihanetler vardı. Al sana iki defa. Bu bulduğun ihanetler. Kim bilir o neler yapıyor. İşi var mı, gücü var mı, paranı mı yiyor, neyini yapıyor bilmiyorum.
Çok yazık ya.
Ama bu canımdı, cicimdi, şekerimdi, bir tanemdi, bu laflara hiç inanmayın. Hep bakın eski laf. Ainesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yani yaptığına bakacaksın, laflarına değil. Kadın veya erkek.
Selin abla bu ilişkide zaten balık baştan kokmamış mı?
Çoktan.
Adam emekli olacağım demiş, tıngır mıngır hiçbir şey yok.
Ya ilk yalanı çıkmış ortaya.
Oradan bir yalan söylüyor.
Yani işi olmadan işini tespit edeceksin. Şurada çalışıyorum laf. Onlara inanmayın. Nasıl anlayacağız ya?
Sen olsan ayrılır mıydın?
Ben ilk gününden araştırırdım. İlk daha yalanında biterdi.
Tamam, ilk yalanını kabul etmiş, devam etmiş, bir kere daha aldatmış, devam etmiş, bir kere daha aldatmış.
Bir kere daha aldat.
Ayrılır mıydın, ayrılmaz mıydın?
Çoktan canım.
Peki konu kapanmıştır.
Deli miyim ben onunla devam?
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, buyurun.
Ben 5 yıl oldu boşanalı eşimden.
Hı hı.
Ben de sürekli aldatılan yani bir kadın oldum.
Ay yazık.
Son aldatması arkadaşı benim arkadaşım diye tanıttı. Ailesiyle falan da görüşüyorduk. Bayan zaten nişanlıydı. Sonra ben içime sinmiyordu ama sürekli böyle hani şüphe duyuyordum. Bir türlü güvenemiyordum evime gelmesine rağmen. Sonra ben mesajlarını falan kontrol ettim. Gerçekten aralarında bir şey vardı. Ben bunu dile dökünce de ikisi de inkar etti. Hatta bayan evime kadar geldi, saldırdı.
Oo, saldırdı.
Sonra evet bana iftira atıyorsun, işte benim namusuma hakaret bu falan dedi.
Gösterseydiniz o mesajları.
Mesajlar eşimin telefonundaydı. Alamamıştım ben ondan. Sonra
Artık çok kolay biliyorsun. Hemen screenshot çekiyorsun. Hop gönderiyorsun kendi telefonuna.
Şahesersin vallahi.
hayır, bu bahsettiğim bir 5 yıl önce falan oldu.
Hı.
Almadım. Ben direkt söyledim yani bilmiyorum. O an düşünemedim. Zaten yıkılmıştım.
Tamam.
Elim ayağım titriyordu.
Hiç alamıyorsan kendi telefonunu onun üzerine tut. Fotoğraflar bölümüne çek. Delil işte.
Ay vallahi sana hayranım bu konuda. <laughs>
Peki sonra?
Hayır zaten şey benim için bir önemi yok yani ben onu gördüm, okudum, onların kabul edip etmemesi benim için bir şey ifade etmiyordu. Ben sadece en azından bildiğimi söylemek için konuşmuştum eşimle. Yoksa inkar etse de etmese de ben göreceğimi de görmüştüm, okuyacağımı da okumuştum. Çok önemli değildi aslında benim için.
Tabii.
Evet.
Sonra işte bir ay sonra direkt boşanalım falan dedi. Başka bir şehirde yaşıyorduk. Benim bir kızım vardı. Bizi direkt kapının önüne koydu. Ben kızımı aldım.
Ay ne vicdansız.
Kendi memleketime döndüm. 3 ay sonra aradı beni işte boşanmak için. Ben zaten şeydi hani beni sevmediğini anladığım noktada bitmişti benim için.
Tabii.
Direkt kabul ettim. Boşandık işte anlaşmalı olarak.
Hayır siz niye çıktınız evden ilk bir çocuğu alıp? O kendi gitsin.
Kapıya koymuş. Kapıya koymuş. Kim bilir neler
Ne demek?
Kapıya koydu.
yaptı. Baksana kapıya koydu zorla.
Direkt kapıya koydu biz yani. Kapıyı da kilitledi. Biz kaldık sokakta işte.
Ay inanamıyorum.
Başka bir şehirdeyiz.
Ay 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 neler oluyor.
Arkadaşımda kaldık bir hafta 10 gün.
Ne oldu yavrum sonra?
Sonra biz boşandık. Bitti gitti yani. O hala sonra işte aleni oldu artık. Hani ben söylediğimde inkar edilen şey artık aleni yaşanılmaya başlandı. Ve 6 yıl falan oldu. 5-6 yıl oldu boşanalı. Hala devam ediyor.
Hala mı?
Evet hala onlar birlikteler.
Boşanalı 6 yıl olmuş, hala onlar devam ediyormuş.
Yani evlilik yok.
Nafaka aldınız mı?
Onlar devam.
Ya benim çok şey, ben zaten kendi ayaklarımın üstünde durabilen bir kadınım. Yani ayda bir 300 lira nafaka veriyor oğluna ama ben
300 lira.
o nafakaya güvenerek çocuğu almamıştım zaten. Benim aslında sormak istediğim şey, ben şimdi bir iş yerinde çalışıyorum. Ben 5-6 yıldır hiç kimseyle birlikte olmadım, kabul etmedim. Ben işte iş yerinde birinden çok hoşlanıyorum. Ama ben bunu ona bir türlü anlatamıyorum.
Aman iyi araştırın.
Hani
Evli mi bekar mı?
Zaten
hayır, bekar, aynı yerde de çalışıyoruz.
Ha iyi. Kaç yaşında?
Yani ya aramızda yaş farkı sadece bir yıl. Ama o hiç evlenmemiş ve ben onu ona söyleyemiyorum.
bir şey değil.
Yani o da hani beraber sohbet ediyoruz ama
Ha öyle bakışıyorsunuz falan yani.
<laughs> o da söylüyor.
Ha?
Ha yani o tarzda bir şey ama sohbet oluyor arada işte. Nasıl gidiyor?
İlişkinin en güzel anları değil mi o?
Kaç yaşındasın evladım?
Ben 36 yaşındayım.
Gencecik daha.
Sesin kalın, kocaman kadın gibi geliyor sesler. <laughs> Ama peki 36 yaş çok gençsin.
Ay sigaradan dolayı evet.
İçme. <laughs> Şimdi bak prensiplerden bahsedeyim. Bu artık ister gördüğüm okullar, şunlar bunlar, insanları çok gözlemlerim, o ayrı, kendi görüşlerim. Erkek seni beğeniyorsa, bak unutma bu sözümü, o iş evlilikte sonuçlanıyor. Kadın çatlasa patlasa, adam istemiyorsa, adamın da mutlaka çocuk özlemine girmesi gerekiyor. Çok baktım, çok üzerinde düşündüm. Hep böyle oldu. Erkek seni istiyorsa, şimdi sen ona açıl, seninle konuşmalarını da bitirir. Anladın mı? Aman bu benimle evlenecek diye ödü dölüne girer. Ha evliyken yaparsan bu sefer ne oluyor biliyor musun? Aa, evli nasılsa garantisi var. <laughs> Niye gülüyorsun? Bu benim tabirim değil ki.
Hadi dur.
Allah'ın tabiri. Tövbe tövbe. Neyse sen
Bir dakika dur arkadaşlar. Dur telefonu alo diyeyim, bir dakika seni tamamlayayım. Alo.
şaşıracağım şimdi.
Alo. Lütfen hatta kalın, olur mu? Hoş geldiniz. Lütfen hatta kalın. Çünkü Selin Karacehennem'den tam çok önemli bir tüyo alıyorduk. Erkek nasıl tavlanır?
Tavlanır da benimkisi gibi değil. Benimkisi taktiklerle gelişti.
Anlat işte.
Sonra benden daha çok sevdi beni. O ayrı konu. Yani bu arkadaşa dönüyorum tekrar. Sevip sevmediğini bilmiyorsun. Sen onunla hoşlanıyorsun. O anlıyordur. Ama şimdilik dokunmuyor. Ne zaman ki dersen ki ben senden çok hoşlanıyorum, beraber birlikte çıkalım mı, ya da onu bir yere davet et. Artık devir değişti ya. Davet et, çıktınız falan. Adama eğer bir itirafta bulun, kaçmazsa elimi keserim buradan. Kaçar.
Ne yapacağız? Ömrümüzün sonuna kadar bakışacak mıyız?
Hayır kardeşim, bakışmakla olmuyor.
Ne yapalım?
Adamdan gelecek. Bak söylüyorum hala
Tamam Selin abla, o adamı o noktaya nasıl getirelim? Nasıl pişirelim?
böyle Aynı fikirde misiniz? Çok tabii olacaksın bak. Poz yapmak yok. Olmamış şeyi varmış gibi göstermeyeceksin. Kendin böyle kırıtmayacaksın. Bak bunlar kaçırır. Bunlar flört yapar, evliliğe dönmez.
Poz yapma, devamlı diyetteyim deyip az yemek yeme.
Yok canım, onun karşısında salatayı da göreyim seni. <laughs> Çok tabii olacaksın. İnsanlara karşı iyi olacaksın. Hiçbir şeyin aleyhinde konuşmayacaksın. Vizyonlarınız aynı mı? Ben bundan hoşlanıyorum, sen de hoşlanıyor musun? Hayır, öyle değil. Anlatacaksın sen. O sana aynı histeyse yani aynı film, aynı müzik atıyorum. Bunlar deyse aa ben de öyle diyecek. Yavaş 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 ısıta ısıta haşlarsın onu, o ayrı. Ama baştan <laughs> sakın ola ki itiraflarda bulunma. Tamam mı? Kaçar.
Isıt ısıt ısıt sonra pişir haşla hop nikah masasına.
Haşlanmışken de ye.
Alo. Alo.
<laughs>
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurunuz, dinliyoruz sizi can kulağıyla. Buyurun.
Ben çok heyecanlıyım. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Ben 11 yıllık evliyim.
Evet.
Eşim beni aldattı. Bizim çocuğumuz yok. Olmadı.
Hı hı.
Bu olayı duyduktan sonra ben annemin evine gittim. 6 ay, 7 ay annemde kaldım. O süreçte biriyle tanıştım internette. Benim evli olduğumu bilmiyordu karşı taraf.
Evliyken
Söyleyememiştim. Ama sonradan evli olduğumu söyleyince yıkıldı. Biz ayrıldık, tekrar barıştık. Yani birbirimizi çok sevdik. Gerçekten hala çok seviyorum. Sonra annemin evinde yapamadım, olmadı. Geri dönmek zorundaydım. Geri döndüm ve hala devam ediyor ilişkimiz. Karşı taraf beni annem de biliyor ama boşanmadığımı biliyor. Sürekli ayrılmamı istiyor. Ayrıl, ayrıl, boşan artık. Çünkü karşı taraf benimle ciddi düşünüyor. Ama karşı taraf efendim?
evlilik vaat ediyor mu? Vaatte bulunuyor mu evleneceğim seninle diye?
Tabii tabii kesinlikle ailesi bilgi falan <clears throat> bana yani karşı geldiler açıkçası. Hani evli olduğum için hani ayrılmış olsa tamam okey ama karşı tarafı gerçekten çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Çünkü ben
Niye boşanmadınız o zaman?
Çocuğunuz da yok.
şöyle bir şey var, evet boşanmadım.
Neden?
Çünkü ailemin yanında yapamadım. Gidecek bir yerim de yoktu. Mecbur geri döndüm.
Ama o zaman bu şöyle olmuyor mu? Tabii bunu siz şey yapacaksınız ama bir dala tutunanıp yani o dalı bırakıp başka dala tutunmak gibi bir şey.
Kandırıyor. Ama aynı. Yani garantiye almadan ayrılmıyor kadınlar.
Şu, evet.
Bakın bu olmamalı değil mi canım?
Yani karşı tarafa da ayıp değil mi?
Sen ayrıl, ister onunla evlen, ister evlenme. Sevmiyorsan annenin evinde 10 ay kalıyorsun. Bu evlilik falan değil ki yavrucuğum. Zaten evliliğin kıyısında geziyorsunuz. Onun için ben sana tavsiye ederim. Söyleyeceğini tahmin ediyorum. Bu adam, bu yenisi, ister evlilik vaat etsin, ister tutsun, ister tutmasın. Annenin evinde olmadığını gördün. Evet, böyle oluyor. Başkasının evinde olmaz. Ayaklarını yere basacaksın.
Evvela bir iş bul. Daha şimdi evlisin. İş bul. Sonra bu adamı boşa. Sevmiyorsun çünkü. Çocuğun da olmadığı için hiçbir problem yok. 11 tane koca seneni vermişsin. Hiçbir yere varamamışsınız. O da olmuyor. Bu sizinkisi aynı evi paylaşan, kavga etmiyorsanız arkadaş, kavga ediyorsanız düşman. Bu yıpratıcı bir şey. Ayrıca karşı tarafa evli olduğunu söylemen gerekirdi, değil mi canım?
Ama şöyle bir şey
Bunlar güzel değil.
Bir şey diyecek galiba Sena abla.
Evet.
Buyurun dinliyoruz.
var. Şöyle bir şey var. Zaten karşı taraf benim evli olduğumu biliyor ama annemin evinde yaşadığımı biliyor. Ayrıca karşı taraftan emin olamıyorum. Çünkü karşı tarafta problemler çok, ailesinden tedirginim, sürekli karışan kardeşim var.
Ama zaten ama bir dakika, burada önemli olan sizin şu anda karşı taraftan emin olup olmadığınız değil ki.
Değil.
Şu anda zaten siz var olan ilişkinizde mutlu değilsiniz ki.
Ayaklarının üstüne bas. Yani evvela bir iş bul. Bak, garantiden gitmek istiyorsan evvela iş bulacaksın. Sana uyan bir işte çalışacaksın. Ondan sonra kocayı boşayacaksın. Ondan sonra da adama diyeceksin ki ben annemin bu evindeyim ama kendim işimi aldım, kurdum, kocamı boşadım. Şimdi kendime bir yer tutacağım. Ben ayrıldım, böyleyim bu şekilde. Bakacaksın ona, seninle evlenmeye müsait mi değil mi? Baştan görmen lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bak bunu şunu söylemeliyim. Aman dursun dinlesin bir dakika çocuklar.
O ekrandan dinliyordur.
Ha. Şimdi bila kaydı şart, yalanla dolanla girmeyin mevzulara. Bir de karşı tarafta 10 ay annende kaldığın sürece hani karşılıklı konuşmuşsun ya, diyorsun ki çok problemleri var. Aile problem olabilir, işsiz olabilir, işte ne bileyim şudur budur. Seviyorsun ama bütün bu vasıflarına, anti vasıflarına rağmen hala seviyorum diyorsan sen şimdiki kocadan boşan, bu oldu olmadı, yeni dünyalara açıl.
Evet. Alo, hoş geldiniz. Alo. Alo. Düştü.
Vazgeçti ama yani yarım kaldı.
Vazgeçti. Şimdi burada bize duygularını yazan seyircilerimiz de var. Nur Hanım, şu an telefondaki kadını nasıl dinliyorsunuz demiş. Ne kadar acizsiniz diye yazmış bize.
Sağ olsun.
Birinden boşanmadan başka erkeğe tutunmak bence acizlik demiş. Sizin düşüncelerinizi saygıyla karşılıyoruz. Ama bu programdaki temel hedefimiz zaten hep başından beri söylüyoruz. Hiç kimseyi yargılamak değil. Biz sadece, ben de değil burada, İlişkinin uzmanı yol gösteriyor. Uzman da bir insanı yargılamaz, aşağılamaz, eleştirmez, küçümsemez.
Küçümsemez asla değil. Hayır.
Uzman yol gösterir. Der ki burada yaptığın hata, ben olsam şöyle yapardım. Şu yolda gidiyorsan yanlışsın. Anlatabiliyor muyum? Dinlememizin nedeni şu. Evet, çok ileri boyutlarda bazen telefonlar geliyor. Telefonu almak zorunda kalıyoruz. Çünkü işin içinde başka şeyler oluyor. Ama ne olur şunu bilin.
Evet, evet.
Ve özellikle benim. Burada kimseyi yargılamak, aşağılamak, hakim değilim, avukat değilim.
Biz hakim değiliz ki.
Ama uzmana gelince uzman hiç aşağılayıp yargılayamaz. Çünkü onun görevi sadece yol göstermek, doğruyu anlatmak.
Yol göstermektir. Evet.
Şimdi belki o kızcağız da yaptığı hatanın farkında değil.
Ayrıca da acizlik değil bu. Bu bir karakter meselesi.
Tamam, seyircimizin düşüncesi yani neticede.
Yani ben de mesela çok kuvvetli kadınım ama ben asla ve asla yalnız olmak istemem. 2 senelik evliyken eşimden ayrılabilirdim. Kendime güvenemediğim için mi? Her şeyim vardı. Ailemde vardı, paramda, güzelliğimde.
Tabii.
Ama çocuklarımı düşündüm. Burada çocuğu da yok kadıncağızın.
Evet, doğru.
Garanti gitmek istiyor.
Ki biz yani söyledik ki, dedik ki yaptığınız büyük hata. Yani karşı taraf için de hata. Çünkü o da sizde kendini evli zannediyor. Yani bir de ahlak dışı yani hani yapılan şey.
Falan filan. Evet. Arkadaşlar son sıralarda bu yeni nesil son söyleyeceğini ilk söylüyor. Bizim yetiştiğimiz atmosferde son söylenen şey söylenmez.
Ha. Olsun. Biz her şeye açığız Selin ablacığım. Herkes fikrini beyan edebilir. Sadece bizim sadece istediğimiz şey bu. Hani o ahlak çerçevesinde kırmadan, ağzımızdan çıkanı kulağımız duyarak.
Evet. Aynen.
O yüzden Instagram adresimiz var ya, orada herkese açığız. Herkes fikirlerini yazabilir.